Evinizin tesisatında su kaçağı mı var? Tuvalet ya da lavabo gideri mi tıkandı? Bunun için evinizi kırıp dökmek istemiyor musunuz? O halde Macit Tesisat'la tanışın. Macit Tesisat olarak son teknoloji ürünü cihazımızla su kaçaklarını noktasal olarak tespit edip onarıyoruz. Mutfak, tuvalet, süzgeç, banyo giderlerindeki tıkanıklıkları kameralı cihazlarla çok hızlı tespit ediyoruz. Böylece evinizi kırıp dökmeden problemi en kısa sürede çözüyoruz. on beş yılı aşkın tecrübesi, güler yüzlü, tecrübeli ve profesyonel ekibiyle Macit Tesisat, uygun fiyatlarla yedi yirmi dört pratik çözümler sunuyor. Siz de İstanbul genelinde noktasal su kaçağı tespiti ve kırmadan tıkanıklık açma hizmeti için hemen bize ulaşın. macit tesisat nokta com.